Kaç aylık buzalacı?
8, 8,5 abi.
Kaçıncı buzağısı? İlk buzağısı mı?
İlk buzağısı.
İlk buzağısı 15 diyoruz. Maşallah. Alan satan hayrını görsün inşallah. Pazar olsun. Kolay gelsin. Pardon.
Ayhan abi bunu bekleyeceğiz. Buzağısı alacağım ondan sonra. Para kazanayım diyorsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Pazarlık var herhalde. Pazarlığımız simentale mi?
Simentale bir bakıyor abi ya.
Tamam, bir bakın ne istiyorsunuz, ben de çekeyim şöyle.
13 kayma.
Kaç aylık buzalacı?
6 aylık, 7 aylık.
6 aylık, 7 aylık. Kaçıncı ya?
İkinci.
Üçüncü karnında.
Yok canım, ikinci.
Genç bir düve.
Aşağı yukarı.
Sen ne verdin abi? Pazarlığınızı çekelim.
Biz fiyat vermedik abi daha ya. Bakıyor, düşünüyor bir almak için.
Allah satan hayrını görsün.
Sağ ol
Pazar olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Var mı başka? Hangileri senin?
Bakıyor işte ha. Şunlar ben.
Tamam, fiyatlarını. Hoşlarına ne diyor?
10-15 diyor.
Kaç aylık gebe bu?
Bir ayı kaldı onun.
Bir ay kaldı. Maşallah. Kaçıncı ya?
İkinciye gebe.
15 diyoruz. Hayırlı işler olsun inşallah bunlara.
Buna 7,5.
Kolay gelsin, pazar olsun. Bu neymiş böyle tüylü müylü bir şey. Ama maşallah. Kaba tüyleri var.
Merhaba abi. Görüyorsun ama hazırlıktan bu hale geldim.
Olur, hayırlı işler olsun. Yapacak bir şey yok. Ekmek davası. Pazarlık olmuş, para sayılıyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kimin acaba bu inekler?
Bizim hacı abi.
Ne istiyoruz abi?
Bunlar 14,5 diyoruz abi.
14,5 diyoruz Montofon. Süt verimleri iyi herhalde bunların.
İyi iyi.
Buzağları var mı?
Buzağı gebe karnında.
Hepsi gebe. Kaç aylık gebe bunlar abi?
6 aylık, 4 aylık, 50 günlük.
Kaçar diyorsun bunlar abi?
14,5.
14,5. Fiyat veren oldu mu?
Fiyat veren oldu hacı abi.
Kendi hayvanımı alsatçı mısın abi?
Al satçıyım abi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun, kolay gelsin. Başka var mı?
Düğeler var abi.
Düveler var. Düvelere ne istiyorsun abi?
Düğelere de 50 kişer diyoruz abi.
5200'ler diyorsun.
5200'e.
Şuradan kaç tanesi?
12. 2, 4, 6.
He, hepsi senin.
Evet abi.
Maşallah.
Fiyat veren oldu mu düveler abi?
Olmadı abi.
5200 diyor. Fiyat veren olmadı. Hayırlısı olsun inşallah.
Eyvallah abi.
Satış olur abi. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. 5200'er diyorlar. Simental ırkı, mantovon ırkı, karışık ırklardan düveler. Pazarımızda bugün geçen haftaya göre hem fiyatlar güzel hem köylü alım satım yapıyor. Vatandaş alım satım yapıyor. Küçük başların olduğu tarafa geçelim. Küçük başların olduğu tarafa geçelim. Bir de küçük başlardaki durumu görelim. İnşallah küçük başlarda satıcılarımız da memnundur. Sakin bir şey yok. Haydi. Şşt. Bakalım küçük başların olduğu tarafa geldik. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Bu davarlar kimin acaba?
Alacaksan fiyat ver götür.
Davarlar şeyin, vatandaşın.
Fiyat ver. Ya yanlış.
Etkinliğimizi yormuyor abi.
Yanlış kardeş.
Dost işi ya. Niye Hacı Bayram Gül'ü aldı Çorum'da 15 lira kuzu yanında ya Çorum'da ya.
Allah sen ne desin yanlış. Hangisini la? La o koyunla şu koyunu bir mi diyorsun ya?
Abi içine bir koçunu 4 milyona verdi.
Ya bir, kimisi koca, kimisi bilmem şey, toğlu var, dişi toğlu var.
Niye öyle diyorsun ya?
16'ya yapsak satılmış. 16'ya yapsak iki taraflı.
Dişi toğlu var. Bunlar hepsi şişek kayıp.
Ne diyor 16'şerden her gün?
Bunlar hep şişek de var.
Verek 16'şerden.
Canı sağ olasın ya.
Abi bunların ırkı ne?
Kangal.
Kangal. Ne istedin abi, ne verdi? Pazarlığınızı çekelim.
Bu birer buçuk veriyor. Biz 18'ler dedik. Arkadaş da birer buçuk veriyor.
<laughs> Birer buçuk milyar.
Pazarlığınızda bir şey kalmamış aslında. Biter yani alıcıysanız.
Biz alıcıyız da o satıcı değil.
Heh. Pazarlık biter abi. 1500 ile 1800 arasında anlaşılır.
16'şer 17'ye bitir.
Ya yok.
Uçurum yok yani.
17'ye biter.
Ya sen 16 lira dur ya.
18 yok da 17'ye bitir.
Yapak.
Biz arkadaş.
Çıkamam mı?
Canı sağ olsun.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun.
Kiminmiş bunlar belli değil. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Elinde sopa olduğuna göre davar var ya da mal var. Hangileri senin?
Aha şunlar.
Ne istiyor bunlara?
Birer buçuk.
Birer buçuk. Bunların şeyi ne? Irkı ne?
Irkı Kangal işte. Sivas.
Kangal mı Akkaraman mı? Akkaraman. Birer buçuk diyoruz. Fiyat veren var mı? Fiyat veren olmadı. Bu kuzulara ne diyoruz?
Kuzulara da 8'er gidiyor.
Burada 9'lar ister, 8'ler ister.
Kuzulara da 8'er 9'ar istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Dayım Doblo'yla getirmiş. Ne getirmiş orada?
Fazla abimi çek, Fazla abimi meşhur et.
Çekelim Fazla abi. Fazla abi.
Buyur.
Bunlar senin mi?
Benim değil de arkadaşım var.
Arkadaşın. Sen ne alıp satıyorsun? Burada alım satıma mı geldin?
Pazara bakmaya geldim.
Ne besliyorsun peki?
Küçük baş.
Küçükbaş. Akkaraman mı?
Akkaraman, Kangal.
Hayırlı işler olsun abi. Allah kolaylık versin. Pazar olsun. Evet, arabanın içinden keçiler iniyor. Güzel keçiler iniyor ama ha. Ne eder o keçiler abi?
1100, 1200 o civarda.
Bakalım dolara da çekeriz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayım.
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol dayı.
Ne istiyoruz oğlaklara?
Oralar benim de şu arkadaş.
Kimin? He. Bu daha satılmamış. Geçen hafta da vardı bu. O telefondan konuşuyor neyse.
Hadi şu dolu şöyle.
Küçük başlarda fazla bir küçük baş yok ama küçük başların başında sahipleri de yok, satıcıları da yok. Selamünaleyküm.
Satıcıların sahipleri var da konuşmak istemiyorum abi.
Hayırlı işler olsun yani.
Konuşuyor konuşuyor hiç yerine gelmiyor vaatlerimiz.
Padoklara bırakıp gidenler olmuş. Abi ne diyelim?
He.
Biz çekip yayınlamakla meşgulüz.
Ya doğru, haklısın da bir şey değil.
Nasıl fiyatlar nasıl? Kuzuların fiyatları nasıl?
Fiyatlar aynı nasıl? Batı fiyatına sattık, sattık. Kaç fiyatına?
Kaç lira abi?
Kaç?
Kaça sattın?
750'ye. Hı. 0 0 0.
Yedi. Irkı ne bunların abi? Kaç aylık bunlar?
Bunlara 6 aylık, 7 aylık.
Ne ya ırkı ne? Akkaraman mı?
Akkaraman.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ olun.
Allah yardımcımız olsun. Düzelir.
Ha, koyunlar elimizde kaldı.
Koyunlara ne istiyorsun elinde kaldı?
1800 lira istiyor, ne istiyor?
Kaç istiyorsun?
1800 lira.
Irkı ne?
Irgı Akkaraman Kangal.
Akkaraman. Fiyat veren oldu mu abi?
Fiyat veren yok, soruyor adam gidiyor, adam alamıyor.
Hiç mi fiyat veren yok?
Yetiyor yetmiyor. Bir torba yem 230 lira olmuş, 230 lira.
Allah kolaylık versin abi. Allah kolaylık versin. Ama büyük başlar bugün geçen haftaya göre daha iyi.
Korkuyor, korkuyor. Millet davara yem vermeye korkuyor.
Haliyle. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Kolay gelsin.
Sattığımız ucuz, aldığımız pahalı.
Aynen öyle. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kardeşim pazarlık mı var? Tamam, elinde sopa var. Sopa herhalde büyük bir sopa. Mal da var çok herhalde, bir gel. Bitti mi? Evet Mehmet abi pazarlığı bitirmişsin herhalde.
Bitiyor, parasız bitiyor.
Kaça verdin abi?
Ne bir seneliğine verdik ya.
Bir seneliğine.
Ne? Ya bir yüze mi toplu ya? Erkek toplu ya.
Ne verdin? Kaçara verdin Mehmet emmi? Ne verdin emmi?
Bir iyice bak Yusuf. En ufağını sana söyleyeyim mi?
Pazarlık bitmiş de biz...
O zaman arabayı mı getirin buraya? Ama buradan giremem.
Kardeşim kaça aldınız bir sor.
Vallahi satmışlar, bize bilen yok. Murat abi ne oldu?
He. Sen ne getirdin?
Bunlara getirdik işte bize. Yusuf abinin pazarlığımız vardı. Bakıyor, olakara bakıyor alırsa. Alırsa olakara bakıyor.
He. Ya Mehmet Emin bir seneliğine verdik falan diyor.
He, seneliğine verdi.
He.
Kaç oldu olakara?
Sen ne diyorsun? Satma Mehmet'en mi? Satma satma.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol Murat abi.
Kaç tane, iki tanesini Abi bak beyazın orada.
5 tane. Tamam. 5 tane.
Motorun orada geziyor.
İkisini. İkisini. Ne oldu be? Şey, oğlan işte. İkisini de kaçalım.
Ne istiyorsun? Kuzulara ne istiyorsun?
7'şer buçuk diyor küçüklere.
Küçüklere 7'şer buçuk diyor. Sen alacaksın mı abi? Kaç alacaksın?
Ben almam sana.
Nasıl fiyatlar nasıl? Yok ben almayacağım. Ben video çekiyorum.
He. Biliyor musun sen? 7'şer buçuk hiçbir şey abi.
Yani. Ha bir de 7,5 istiyor. Şimdi 7,5 istediği zaman.
İstediğine bakmayacağım. Verdiğin paraya bakacaksın diyorlar.
Aynen öyle. Ha biri soruya kaçmış. Arada kısılmış o. Küçük başlarda fazla hareketlilik yok. Geçen haftaya göre fiyatlarda net bir fiyat öğrenemedik. Ama büyük başların olduğu tarafta alış satış gördük. Fiyatlar da iyi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Keçilere ne istiyoruz abi?
1 milyar diyor.
1 milyar diyoruz. Gebe mi bunlar?
Bir ay oldu. Teke gövreli.
Teke gövreli. Bunların ırkı ne?
Yol geçisi.
Kıl geçisi. Yaşları ne abi?
Yaşını ben ne bileyim yaşı işte.
Yaşı var 4 yaşında 5 yaşında.
5,
5 yaşında vardır, 5 yaşında.
Anaç keçi.
Anaç keçi, kart keçi.
Fiyat veren oldu mu abi?
Yok şu anda da veren olmadı.
1 milyar diyecek fiyat vermediler.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol, berhudar ol.
Kolay gelsin. Sağ olun abi. Küçük başlardaki video çekimimizi de burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı kazançlar, bereketli üretimler diliyorum. Çorum Sungurlu'dan selamlar, saygılar. Hoşça kalın.